Evet, bugün zorlu bir deplasmandaydık. Saha şartları aslında muhteşem değildi. Saha biraz kuruydu. Rakibimiz sulanmasını istemedi. O anlamda iki takım içinde belki bazen topun gidiş kolaylığı ortadan kalktı. Onun dışında baktığımızda ligin iyi takımlarından biri. İlk yarıda da hem Galatasaray hem Fenerbahçe deplasmanda yenerek ne kadar sürpriz bir takım olduğunu gösteren bir Giresunspor. Bugün de bunu maçın belli bölümlerinde net bir şekilde gördük. 4-0'lık bir galibiyet bizim için çok önemli. Çok net bir skor ama bunun yanında Giresunspor'un iyi oyununda hakkını vermek gerekiyor. Ön tarafı çok güçlü bir Giresunspor bugün sahada vardı. Belki sonlandırmada problem yaşadılar ama dediğim gibi oyunun genelinde ortada giden bir karşılaşma oldu. Bizim daha iyi olmamız gerekirdi. Yani tabii ki skora bakarak herkes bizi bu anlamda muhteşem bir şekilde değerlendirebilir ama biz oyunun genelinde daha iyisini yapabilecek güçteyiz. Daha iyisini yapmamız gerekiyor. Bundan sonraki haftalar içinde daha iyi bir takım, daha oyun olarak kendisi kalesine bu kadar rakibi yaklaştırmayan bir takım olmamız gerekiyor. Çünkü daha önceki maçlarda bunu yaptık. Ama dediğim gibi bugün maçın genelinde üstün oynasak da, skor olarak üstünlüğü ele geçirsek de rakibimizin de iyi bir oyunu vardı. Onu da burada belirtmem gerekiyor. Bugünkü galibiyeti Başkanımız Dursun Özbek'e armağan etmek istiyorum. O tabii ki biliyorsunuz Giresunlu. Bugün burada bizle birlikte olamadı cezasından dolayı. Çok gelmek istiyordu. Ona armağan etmek istiyorum başta. Tabii ki büyük Galatasaray taraftarına bugün dünden beri burada bize büyük destek verdiler. Bugün maçın içerisinde statta da bu desteği verdiler. Yani bugün gerçekten stada baktığımda Avrupa'yı bir stat vardı, Avrupa'yı bir ortam vardı. Herkes, insanlar bir arada oturmuş, aynı takımlarını desteklediler. Hiçbir kargaşa olmadı. Saha içi de bu anlamda temizdi. Burada da Giresunspor'a ve Giresun halkına da tekrar teşekkür etmek istiyorum.